Selamlar, ben Abdülkerim. Bugün sizlerle birlikte Habibi oluyoruz. Suudi Arabistan'dayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben karakterimi yaptım, Habibi oldum. Ama şimdi size çok güzel troller yapacağız inşallah. İlk başta arabamızı alalım. Habibi hangi arabayı alır? Habibi şık. Kendi binmez arabaya sürücü alır. O yüzden biz de öyle bir araba alacağız arkadaşlar. Şimdi ne alabiliriz? Burada scooter var. Kafası gitmiş mafya mı? Mafya demiş kendisine ama boşver, bize mafya demeyelim arkadaşlar. Şu an yukarılarda kalmış galiba. Ben neden göremiyorum ya? Aa, buradaymış. Ama biz böyle sürmeyiz arabayı. Biz Habibi Habibi kırmızı Habibi. Arabayı ha, ha, hangi, hangi kişi gitti lan? Hemen gidiyorum. Habibi Habibi Habibi. İlk başta Habibi'lerin olduğu, Habibi'lerin efsane oldu. Paraları alıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben size konuşmayacağım. Habibi gibi konuşacağım. İlk videomdaki gibi Habibi gibi konuşacağım. Boş verin arkadaşlar. Habibi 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 para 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 Habibi Habibi. Arkadaşlar Habibi olduk. Şimdi Habibiler ne yapar? Bank patlatar abi. Şimdi biz de bank patlatmaya gidiyoruz ulan. E, arabamızı kilitleyelim de az önce birisi çalıyordu arabamızı, başımızdan geliyor. Ama benim oradan ne yapacağımı çok belli. Habibi Habibi Habibi. Şimdi burada bunu çarpı ediyoruz ve yeşil şeyi alıyoruz arkadaşlar. Yeşil kart. Yukarı çıkıyoruz. Alıyoruz, kapan kapandı. Şimdi de bombamızı alıp patlatıyoruz ve paraları alıp çalıyoruz. Bomba nerede? Silahların olduğu yerde büyük ihtimal. Silahların olduğu yerde. Şunu bir çarpı edelim de. Şunu koyalım. Bombamızı patlatalım arkadaşlar. Ve artık paralar bizim. Çok şık arkadaşlar, değil mi? Çok şık. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun arkadaşlar? Habibilerin yaptığı yerleri. Bunu çarpı ediyoruz arkadaşlar ve paramızı bir de alıyoruz. Ama sus lan. Başım şişirdi. Arkadaşlar gerçekten çok kafayı şişiren birisi. Lan kafadan nasıl çıkacağız? Aman kafadan çıkmayalım arkadaşlar. Buradan inelim. Bir tane daha bomba patlatalım bari. Arkadaşlar bom bir tane daha bomba patlattı ama onun çıkışı yok ama. İnşallah burası deniz, deniz evet. Denizden çıkıyoruz.
Şuradan bir koyalım. Demişler. İşte kafayı yemişler, bana sıkıyorlar. Bombayı. Benim elimde bomba var diye niye bana sıkıyorsunuz ya? Bak ben Habibiyim. Habibi Habibi. Bak şimdi onu Habibi yazacağım. Türk mü lan bu? Türkse var ya çok iyi olur. Habibi yazacağım ona. Türk müsün lan? Hamza. Aa evet Türkmüş. Habibi Habibi. Habibi. Habibi diyoruz ve paralarımızı atıyoruz. Habibi. Habibi Habibi Habibi. Ne sıkıyorsun lan? What? What? Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buradan insanları Habibi yazacağız. Bade, Bade. Bade, Bade ne? Aa Kerem. Kerem Efe diye birisi varmış. Onu da Habibi yazalım. Habibi. Habibi kapıyı açın. Ka Kapınızda Habibi var. Açmasını sizi öldürür. Habibi! Habibi! Açıldım. Merhaba, ben de bir şey alabilir miyim? Vanilya dondurma. Vanilya istiyorum, vanilya. Vanilya. <laughs> Vanilya yazdık. Şimdi ne yapacak acaba? Vanilya. Banladı mı? Üf ya. Vanilya istemiştim adamlar, çok güzel. Adamlar bize bloktu ama, ama Habibi buna karşı durmaz. Para, arabasını çalacak. Ömer gibisinin arabasını çalacak. Ben de bunun arabasını çalmayalım. Şeyin arabasını çalalım. Oo, o belki evin içindedir. Adamlar bonlamışlar. Sahip etmişler. Bu da değil. Hemen bunu arabasını sahip eder ama Araplar böyle yapmaz. Araplar mutlu. Neden? Çünkü Messi. Çünkü Ronaldo'yu ve Neymar'ı aldılar. O yüzden beyinleri yerden çıkıyor. Hadi bu kimmiş? Emir diye birisiymiş. Türk. Emir'in annesi mi? Emir? Emir'in annesi. Selam Habibi.
Habibi yazdım. Sonra hemen arabamı alacağım. Habibi karşımızda. Habibi. Habibi arkadaşlar. Habibi Habibi. Bunlar bu kadar basit olmaz. Bak direksiyonu tutmuyoruz. Araba kendisi gidiyor. Neden? Çünkü gaza basıyor. Ar ar araba bir de çok yavaş. Dur freeze, freeze yapalım. Hemen şöyle bir freeze'imizi yaptık. Şimdi hemen gidiyoruz arkadaşlar. Sonra Habib yazdık. Bank soyduk. E para dağıtıyoruz. Şimdi ne yapabiliriz? O kaza yaptık. Futbol sahasında dans edelim. Mane, Kante, Neymar, Ronaldo, Benzema geldiği için sahanın ortasında dans. Kesinlikle böyle yapıyorlardır. Hadi bakalım dans başlıyor. Hazır mısınız? Hadi, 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 hadi dans dans. Hop. Başla. Mingo, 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 mi. Ronaldo Messi. Ronaldo Neymar benim Kante. Ronaldo. Neymar. Kante, Mane. Yaşasın mi? Yaşasın mi? Topumuzu oynarız mı? Topumuzu oynarız mı? Topumuzu oynarız mı? Oh yeah. Oh yummy. Topumuzu oynarız yummy. Yummy yummy yummy. Ronaldo Messi yummy yummy. Yummy yummy yummy. Arkadaşlar ben daldım lan. Çok güzelmiş. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo topu kaçırdı Ronaldo. Şimdi Ronaldo çıkacak sonra Ronaldo kendi kalesine attı Ronaldo. Fabinho, Fabinho, Fabinho tut lan. Fabinho tutamıyor topu. Ve maç bitti. Kazanan sıfır sıfır. Arkadaşlar az nasıl bütün maçları mağlubiyet getiriyor. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir Ronaldo Kante? Bu nasıl bir bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl bir üçlü? Çok garip üçlüler ya. Yani hiç hiç maç kazanmadı. Fofana'ya daldılar. Yine de bilmiyorlar ya. Neyse biz arabamızı sürelim. Uy! Şimdi ne yaparız biliyor musunuz? Habibiler okula para dağıtacak. Para para para.
Habibi Habibi geldi okulunuz Habibi. Herkes para, herkes para, herkes para, herkes para. Bir sonrakinde Ronaldo Messi getireceğim. Para, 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 Ronaldo Messi para, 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 para. Müdür, yüz bin lira bu okulu bırak bana. Ben banyoya gidiyorum ben de. Ne diyorsunuz lan şapşallah. Bilinsizler ya. Mallar yani. Hadi bakalım bize basketbol topumuzu atalım. At! At! Ama bu basketbol topu değil. Alalım basketbol topumuzu. Habibi. Habibi topun gerisinde. Habibi! Habibi attı. Arka tarafta yine. Habibi. Kesin şimdi olacak. Skor yaşasın. Smaç basmak istiyorum. Yine skor yaşasın arkadaşlar. Bu arada skor gerçekleştirelim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradan çıkıp banka dairesi bir de bankayı patlatıyoruz ve bunun topların hepsini siliyoruz. Ve hemen paramızı yanımıza alıyoruz ve kartımızı alacağız. E bir daha bankayı patlatacağız. Böyle, böyle bir salak Habibi görmediniz hayatınızda değil mi? Böyle bir lan diyen Habibi görmediniz. Sokakta hep lan diyor bu, bu Habibi. Ama bu arada Habibim, Habibim nasıl, güzel mi? Bence güzel. Benzemiş bence Habibilere. Hadi basalım. Arkadaşlar ben basıyorum. Hmm, bakın lan at kafası mı? At, at kafası yapmaya çalışmış. Ben ben onu da Habibi yapacağım. Habibi, Habibi, Habibi. Bekle beni Habibi. Habibi. Pu, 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 pu. Oo Habibiler uçak sürer. Habibi. Bu, bunu unuttuk lan Habibi'yle. Helikopter sürelim. Hop şöyle. Zengin yapalım Habibi çünkü biz zengin. Hadi bakalım kalkıyoruz. Sonra silelim arkadaşlar. Ve artık zengin uçağımızla full gidelim.
altmış üç hızla gidiyoruz ama ben bunu çoğaltacağım. Şuradan güzel bir skor. Ronaldo gibi bir şut. Mükemmel bir atlayış diyoruz. Oo, sorunun yukarısından geçiyoruz. Habibi. Şu anlıkta Habibi, Ronaldo, Neymar'ın aynı sahada olduğunu görüyor. Habibi üstünden uçak geçiriyor. Takla king yapıyor. Ve takla attı. Ve futbol sahasına bir daha gidiyor derken yere çakılıyor. Hemen hemen kalktı yukarı. Geçiyor her yerden. Habibi, Habibi, Habibi. Habibi uçakta bile para taşıyor. Ama ben böyle Habibi olmaz. Ben bir tane daha para alacağım bunu. Ve bunu sokakta dağıtacağım abi. Dağıtacağım. Hadi en yukarıdan. Bu bak görüyor musunuz? Paralar arka arkaya gidiyor. Huu, paralar paralar gelsin gelsin paralar. Çünkü bu bir Habibi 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 Habibi. Bu bir Habibi. Bunun karşısında hiç kimse duramaz. Şimdi Habibi ile öldürür mü desek? Yok ya. Uçağımız düştü. Bu ne? Bu nasıl bir Habibi? O zaman arkadaşlar bence Habibi'nin bütün yaptıklarını yaptık. Sizce Habibi olup neyi unuttuk? Unuttuysanız yorumlara yazın. Ve diğer bölümde Habibi'yi düzeltelim arkadaşlar. Hadi benden kocaman bir kocaman bir dans yapalım. Yes me, yes me, yes me. Okey, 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 çık, bakma, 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 çık. Okey, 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 çık, okey. Hadi bir tane Icardi yapalım. Arkadaşlar Icardi diyor ama da ama Icardi yapıyor. Çok çok çok. Messi alamadık diyor ama oyna da olsun olsun. Olsun olsun diyor. Olsun diyor. Hadi ben de kocaman bir görüşürüz arkadaşlar. Ve şimdi videoyu bitiriyorum.